Sevgili izleyenler, Gündem Beşiktaş Sağlık Köşesi ile devam ediyor. Bugünkü stüdyo konuğum plastik cerrah Sayın Defne Erkara ve kendisiyle göğüs estetiği üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hemen hatırlatalım. Göğüs estetiği üzerine merak ettiğiniz konular ve sorular olduğu takdirde gündembeşiktaş@bjktv.com.tr adresine gönderirseniz biz de burada hocamıza ileteceğiz. Hocam da tabii ki içtenlikle bize cevaplayacaktır bu merak edilen konuları.
Mutlaka.
Hocam öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Tekrar teşekkür edelim geldiğiniz için ve vakit kaybetmeden hocam başlamak istiyorum.
Estağfurullah. Tabii tabii, buyurun.
Göğüs estetiği dedik ama göğüs estetiği konusu içine giren uygulamalar nedir? Bundan başlayalım.
Tabii.
Daha sonrasında sırayla gidelim.
Şimdi göğüs deyince aslında erkekte de kadın iki ayrı ama daha çok kadın estetiğinden bahsetmiş oluyoruz. Akla ilk o geliyor ve en çok da meme estetiğini kadınlar yaptırıyor zaten. En fazla işte karşılaştığımız durumlar meme büyüklüğü, meme küçüklüğü, meme asimetrisi, memenin sonradan edinilen hastalıklar nedeniyle kaybı, işte meme başı problemleri gibi, yani şu anda aklıma gelen bunlar. En fazla karşılaştığımız durumlar bunlar.
Hocam peki küçültmeden bahsettiniz ve büyütmeden bahsettiniz.
Tamam. Evet.
Sırasıyla gitmek gerekirse bu operasyonlar nasıl yapılır hocam? İlk önce bir tabii ki muhakkak bir muayene süreci vardır.
Evet.
Bir talep süreci, istek süreci vardır.
Evet, evet, aynen.
Bir anlatırsanız çok seviniriz hocam.
Yani çok zor ameliyatlar değil her ikisi de. Küçültme biraz daha hasta açısından hani daha gelip gidilen bir şey ama büyütme mesela daha...
Sağlık için mi hocam, özellikle estetik için mi karşılaşıyorsunuz?
Aslında bunlar estetik için oluyor ama küçültme ameliyatında sağlıktan bahsedersek hiç yanlış olmaz.
Nasıl oluyor? Evet.
Çünkü oldukça büyük memeler biliyorsunuz işte boyun, sırt bölgesinde problemlere yol açıyor. Boyun fıtığına, bel fıtığına yol açıyor. Bu nedenle bize bazen ortopedistler, göğüs hastalıkları uzmanları, onlar da hasta gönderiyorlar büyük meme konusunda, öyle söyleyebiliriz.
Tabii ki.
Küçük meme de psikolojik sıkıntılara yol açan bir şey. Zaten küçük memelerde yani bir kadının memesi olmaması oldukça onu sosyal açıdan da yani aile hayatında da sıkıntıya neden olan bir şey. Ondan sonra bazen gerçekten dümdüz oluyor, yani erkek gibi oluyor, öyle diyeyim.
Evet.
Yani onlarda da bence de tamam estetik ama çok önemli bir şey. Yani kişinin kendine olan güvenini kesinlikle pozitif yönde etkileyen bir ameliyat yani.
Evet.
Onu da estetikten çıkarsak yanlış olmaz yani.
Evet. Mesela aklıma hemen şey geldi hocam. Annelik konusunda bir problem yaratıyor mu? Emzirme açısından çocuk.
Yok, hayır. Memenin büyüklüğü, küçüklüğü emzirmeyle alakalı bir şey değildir.
Evet, evet. Hı hı.
Yani çok büyük memeli bir kişi emziremeyebilir. Çok küçük memeli bir kişi de çok iyi emzirebilir. O tamamen genetik olarak işte meme glandıyla alakalı olan bir şey. Yani onunla hiçbir ilişkisi yok. Bilakis çok büyük olur, meme uçları içeride olur, hiç bebek alamaz mesela, öyle de olabiliyor. Yani o onunla alakalı değil kesinlikle.
Hocam buradan tabii ki Sevgili izleyenlerimizi bilinçlendirmek adına bu tip operasyonlarda risk nedir hocam peki?
Evet. Şimdi artık riskten pek fazla söz etmemiz hani çok doğru değil. Çünkü bunlar öyle bir şey oldu ki, evet aynen öyle.
İlerleyen teknolojiyle beraber.
Yani mesela meme büyütme ameliyatı bir gün önce görüşüldü. Kişi sağlıklı, herhangi bir sağlık problemi yok, tedavi görmüyor, yani genç, hiçbir problem yok. Hemen ameliyata alınabilir. Yani bir saat bile sürmeyen bir ameliyatla ertesi gün taburcu olabilir. Bunun dikiş alımı yok, öyle bir pansumanı yok. İkinci gün işe başlar. Çünkü mememizde hani bir şey yapmıyoruz yani masa başı işse, ama spor hocasıysa mesela, spor yapıyorsa, işi sporsa o zaman tabii biraz spor kısıtlanıyor.
Hı.
Yani meme ameliyatlarında daha çok hani sporun bir ay kısıtlandığı, ağır ağır ev işlerinin kısıtlandığını düşünelim. Bir hafta sonra mesela şey de kullanır, araba da kullanır.
Hı hı.
2 gün sonra bile kullanır. Biraz kişisel şeye de bağlı bu. Hani olaya aslında öyle, aslında öyle ama büyütme daha kolay yani hasta açısından.
Yani her iki operasyon için de geçerli mi? Küçültme veya büyütme hocam. Hı hı.
Küçültme de biraz daha farklı. Onda bir iki kere hani pansumandır gibi görüşmek gerekiyor o açıdan. Bir de hani ondaki hani izlerle ilgili durumlar daha farklı. Hani iz bakımı daha çok gerekiyor ama büyütme daha kolay bir ameliyat.
Başından itibaren hocam hasta size geldi mesela.
Evet.
Süreci biraz açıklayabilir misiniz? Nasıl bir ameliyattır bu? Nasıl gerçekleşir?
Şimdi ikisinden de bahsedelim.
Evet.
Tabii bir de arada ikisinin kombine edildiği durumlar da oluyor. Mesela sarkık meme oluyor. Meme hem küçük hem sarkmış oluyor.
Hı.
Ona küçültme tekniği kullanılıyor hem de büyütülüyor meme protezleriyle, silikonlarla.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle, bunların en basiti herhalde büyütme oluyor. Hasta başvuruyor. Başvurduktan sonra işte anamnezi alınıyor, yani konuşuluyor, herhangi bir problem var mı? Yok. Yoksa kan tahlillerine bakılıyor. Tahlillerinde de herhangi bir problem yoksa işte ameliyathaneye alınıyor. Ondan sonra yaklaşık yarım saat 45 dakikalık bir işlem sonucunda odasına alınıyor. Aynı gün akşamında taburcu olabilir. Biraz dinlendikten sonra. Çünkü mutlaka tabii anestezi altında yapıyoruz. Lokalle pek hani ben çok mantıklı görmüyorum. Yapanlar var ama dren dediğimiz bir şey vardır.
Hı hı.
Böyle belki sen de bilirsin, ameliyatlar sonrası küçücük bir boru çıkar. Hani ameliyat bölgesinden o ertesi gün çekilir. Öyle bir şey yapmıyoruz.
Hı hı.
O da büyük bir rahatlık, hürriyet sağlıyor hastaya.
Hı hı.
Ondan sonra yani o gün çıkabiliyor meme büyütme hastası ya da bir gece kalabilir. Hani konfor açısından ağrı kesicileri, antibiyotikler yapılır. Çok ağrılı bir şey değil. Onu da söyleyeyim. Bazı ufak tefek triklerle onu da önleyebiliyoruz. Ayrıca özel bir sütyen giydiriyoruz. O sütyen de memeyi askıladığı için vücuda hani öyle bir sıkıntısı olmuyor. Sadece işte dediğim gibi ağır taşımaması lazım.
Hani böyle üst raflardan ağır bir şeyler indirmemesi lazım. Onun dışında bir kısıtlık yok. Yani normal hayatına devam edebiliyor. Meme büyütme böyle. Küçültmede ise ameliyat biraz daha uzun sürüyor. Bir iki, iki buçuk saat bulabilir ama 2,5 saati genellikle geçmez. Yine odasına çıkıyor. O da aynı. Yani bir fark yok. Sadece onun biraz pansumanı oluyor. O kadar. Ondan sonra da aynı sütyeni kullanıyor. Onu genellikle yani gecesine gidebilir. Kişinin dedim ya, bazı insanlar böyle çok dirayetlidir, kararlıdır, hemen şey yapar falan. Bazı insan biraz daha bakım ister falan. O da bir gece yatıyor genelde. Ona da diren koymuyoruz. Yani o da serbestiyet sağlıyor. Ertesi gün taburcu oluyor. Öyle her gün pansumanı yok. Bir hafta sonra bir kontrol, bir ay sonra, bir 6 ay sonra yani görüşme yapıyoruz, o kadar. Başka bir şeysi yok yani.
Peki hocam, bu operasyonlar her talep eden hastaya yapılabilen operasyonlar mı? Yoksa tabii ki siz bir önceden görüşüyorsunuz.
Tabii tabii. Şimdi dedim ya mesela ağır mesela ne bileyim diyabetik hastadır, şeker hastasıdır, karaciğer, böbrek problemi vardır, yaşı ileridir, kalp hastası.
Veya gerek görmediğiniz hastalarla karşılaşıyor musunuz hocam? Öyle geri dönüşler oldu mu?
Yani gerek görmediğimiz diye.
Yani mesela göğsünün küçüklüğünden bahsediyor ama size göre küçük değil.
Ha, <coughs> anladım, anladım.
Veya büyüklüğünden bahsediyor ama normal.
Şimdi şöyle, orada biraz başka şeyler devreye giriyor.
Hı hı.
Yani kişi mesela 80'dir de göğsü fena bir 80'ce iyi yani, kötü bir beden değil.
Hı hı.
Fakat boyu çok uzundur, omzu çok geniştir, ona göre küçüktür meme.
Hı hı.
Niye büyütülmesin ki?
Evet.
Şeydir, işi dolayısıyla dekolte giyinmesi gerekiyordur.
Evet.
Bu işte bu daha çok estetik bu.
Estetik bakış açıları giriyor orada devreye, evet.
Heh, aynen öyle. Bazı insan da yani meraklı oluyor, daha büyük istiyor, eşi daha büyük istiyor. Öyle şeyler de oluyor.
Hı hı.
O zaman yapılabilir, sağlık problemi yaratmıyorsa tabii. Yani ne bileyim, çok ağır mesela küçültme için gelmiştir de ama şekeri kontrolsüz düzeyde, dahiliye doktoruna gönderilir. Dahiliye doktoru onları düzenler. Her şeysi düzgün hale gelir. O zaman alabiliriz. Yani aspirin kullanıyordur. Bir hafta öncesinden mutlaka kesilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani tabii zaten bu tip şeylere başvuran insanlar, yani kronik hastalık olma olasılığı çok düşük yani %3-5 falan, yani onlar için kronik hastalığı olan insanlar onunla uğraşıyorlar. Yani bunlar biraz ikincil sebepte kalıyor. Fakat ağırlık azaltma amaçlı küçültme olarak, meme küçültme olarak başvuru oluyor tabii.
Evet.
Kronik hastalığı olanlarda orada öyle ama büyütme olarak pek yani olmuyor.
Rahatsızlıklardan bahsetmiştiniz.
Rahatsızlıklar.
Rahatsızlıkları olan hastalarda nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani işte meme kanseri biliyorsunuz en fazla karşılaştırma olan.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Artık öyle bir şey oldu ki gen bakılıyor biliyorsunuz. Erken tespit ediliyor.
Hı hı. Evet.
Erken tespit edildiğinde bazı koruyucu meme ameliyatları yapılabiliyor. Ama hani geç tespit olduğu zaman memenin tümü alındıktan sonra ya aynı anda alınırken Meme protezi yerleştirilebiliyor. Ya da daha ileriki bir dönemde hani kür iyice sağlandıktan sonra yine meme protezi olabilir. Kendi dokusundan yararlanarak, karın dokusundan yararlanarak meme yapılabilir. Ama herkes uygun değil. Onda da bizim görmemiz gerekiyor. Hani kilosu, şeyi, yaşı, o biraz daha zor. Protez daha kolay bir ameliyat. Ama protezi önce protez yerleştiriliyor. Ondan sonra da bir 3-5 ay sonra da meme başı yapılıyor.
Hı hı.
Memenin ucu yapılıyor. Sonra o renkli kısmı yapılıyor.
Her şeyin çözümü var diyorsunuz hocam yani.
O da ayrı. Tabii tabii bizim zaten sadece estetik değil, plastik ve rekonstrüktif cerrahi. Yani rekonstrüksiyon da yapıyoruz. O ne demek? Yani kaybolmuş bir şeyi yerine koymak.
Bir şey.
Kendi vücut dokularını kullanarak.
Evet.
Hadi o da onunla iç içe olan bir şey. Bir de bize şimdi memede en çok ne başvurusu oluyor? Şu oluyor. Meme büyütme bir. İki, doğum sonrası meme deformiteleri. Yani işte 1, 2, 3 doğum yapmıştır.
Hı. Değil mi hocam?
Efendim meme boşalıyor, küçülüyor. Böyle sünüyor derler ya, içi boşalıyor, balon gibi içi boşalıyor.
Hı hı. Evet.
Öyle durumlarda tabii o da oluyor.
Sanırım deride çatlamalar falan, ben de tabii kulaktan dolma bilgiyle.
Tabii yani onlarda da işte dedim ya sana, işte ya protezle meme biraz büyütülerek meme dokusu yaratılarak toplama ameliyatları yapılıyor.
Hı hı.
Hani meme eski haline getirilmeye çalışılıyor. O aşamada belki biraz daha büyük istiyordur, ona göre ayarlanıyor. Ondan sonra bazen sadece sarkma oluyor.
Hı hı.
O zaman sadece toplama ameliyatı yapıyoruz. Yani en sık zaten doğum sonrası başvuru oluyor.
Hocam peki bu operasyonların sonucunda mesela meme küçültme operasyonundan bahsettiniz.
Hı hı.
Meme küçültme operasyonundan sonra tekrar böyle bir geri dönüş vakası yaşayabiliyor musunuz? Oluyor mu? Tekrar büyüme gibi bir durum olabiliyor mu memede?
Şimdi olmaz. Doğru teknik kullanılırsa olmaz.
Hı.
Yani o teknikle ilişkili bir şey. Zaten biz genelde bakış açımız küçültüldüğünde tam yani yeteri kadar küçültüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra tabii kişinin doğum, süt verme olaylarını hepsini falan düşünerek de tasarlıyoruz. Yani çok, çünkü memenin meme bezi miktarını azaltıyoruz. Yani kilo alırsa başka yerlerinden alırsa alır. Yani meme o kadar büyümez bir daha.
Hı hı. Evet.
Hani
Peki hastalar ne gibi bir süreçten geçer hocam? Bu ameliyat sonrasında.
yani genellikle işte dedim ya, teknikler çok geliştiği için bazı bizim ufak tefek triklerimiz var. Onları da uyguladığımız için çok çabuk hayata geri dönüş oluyor. Fakat işte birkaç kere görmemiz gerekiyor kontrolleri sırasında. Tabii biraz ilkin şiş oluyor, onlar iniyor falan.
Hı hı.
İşte şekil alıyor silikon dokusu. Ondan sonra izler yine daha iyileşiyor ondan sonra.
Hı hı.
Çok sıkıntılı değil. Ağır ameliyatlar değil.
Evet, peki hocam operasyonlar sonrasında hayat kalitesine dikkat etmesi açısından tabii ki değişik uygulamalarınız var mı?
Hı hı.
Egzersiz olsun, beslenme tarzı olsun, öyle bir şeyler yok.
Yok, hayır, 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 hayır. Yok canım, bir aylık işte.
Masajlar olsun.
Yani silikonda belki masaj önerilebilir o ödem geçene kadar ama öyle gidip de bir yerde yaptırılacak bir masaj değil.
Hı. Hı hı.
Kremle hafif kendisi banyo öncesi yapabilir. Hani o ilk zamanlar güzel bir etki yaratır. Ondan sonra küçültmede öyle bir şeye gerek yok. Küçültmede iz bakımı, işte ameliyat sonrasında daha izler yeni oluşurken bir takım kremler, silikon bantlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Onlar da işte izlerin daha çabuk beyazlamasını, ilkin biraz pembe oluyor, sonra beyazlıyor o izler. Daha ince iyileşmesini sağlıyor. Başka da bir şey yok. Yani bütün bunlar hani gidilip gelinecek şeyler değil.
Evet.
O yüzden de çok sık yapılıyor zaten.
Hocam herkesin merak ettiği bu tarz operasyonlarda bir tabii ki hissizlik sorunu var. Gerek meme büyütme operasyonunda olsun, gerek küçültme operasyonunda olsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu gibi durumlar yaşanıyor mu? Yaşanıyorsa önlemleri nedir?
Şimdi evet, çok küçük bir risk. Fakat olabilir. Yani şimdi bu bir ameliyat ama biz
Gerçi her operasyonda bu geçerli.
pek rastlaşmıyoruz. Bazen hatta fazla his bile oluyor mesela büyütmede.
Hı hı.
Çünkü memenin altına bir doku yerleştirdiğin için, tabii bu arada biliyorsunuz büyütmenin hiç süt emzirmeyi falan engelleyen bir yanı yok.
Yok.
Memeyle ilişkimiz yok çünkü genellikle kas altına yerleştiriliyor ya da meme altına, yani meme dokusunun içine girmiyoruz.
Tabii. Hı hı.
Ondan sonra onlarda ilkin biraz fazla hissiyat olabilir. O da düzeliyor. Yani 6 ay gibi bir sürede toparlıyor. Küçültmede bir süre histe azalma olur. Tam aynısı olmayabilir çünkü haliyle şeyi küçültüyorsunuz. Memenin glandını, yani meme bezini küçültüyorsunuz. O yüzden duyu değişikliği mutlaka olur. Fakat 6 ay içinde o büyük oranda toparlar. Yani kişiyi rahatsız edecek düzeyde genelde kalmaz ama yine de ufak da olsa hani bir risk yok diyemem.
Hı hı.
Ona göre bir teknik seçiyoruz.
Hı hı.
Kişiye özel, yani herkese aynı şeyi yapmıyoruz zaten. Ondan sonra zaten çok sarkık olan memelerde de his bir miktar kendinden de kayıptır yani. Düşün yani o çıktığı yerden sinir o kadar <laughs> aşağı kadar uzanacak.
Hı hı. Hı hı.
Onların zaten hislerinde hafif şey vardır zaten, problem de vardır.
Kaybolma. Hı hı.
Ama dediğim gibi yani bunların hepsinin çaresi var. Hepsi toparlıyor. Yani problem yok yani.
Peki hocam, tabii ki meme büyütme operasyonunun emzirmeyi engellemediğini, süt üretimini engellemediğini söylediniz.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama sağda solda duyuyoruz yani bu tarz uygulamalar tekrar mesela pişman olup hamile kaldığı dönemde çıkartanlar silikonunu.
O şöyle oluyor.
Bunlar nedir hocam peki? Yanlış duyumlar mıdır yoksa?
Yok yok yok. Şimdi şöyle, hamile olduğu dönem değil de hamilelik 1-2 doğum yapınca şimdi silikon taktırmış.
Hı hı.
Sonra hamile olmuş. Birincide bir şey olmaz da ikinci, üçüncü derken meme büyüyüp küçülüyor.
Hı hı.
Silikonda bir değişiklik olmuyor.
Hı hı.
Silikon olduğu yerde kalıyor. Fakat meme yapısı yer çekimiyle yer değiştirdiği için o silikonu değiştirmek gerekiyor. Desteklemek, ya memeyi toplamak gerekiyor ya silikonu büyütmek gerekiyor ya da ikisini birden. Yani sizin o duyduklarınız o. Yani çok enderdir silikonunu tamamen çıkartan.
Evet.
Değiştiriyorlar.
Değiştiriyorlar.
Tabii. Yani hiçbir kimse bir kere silikon taktıktan sonra silikonsuz durma olasılığı yani yok yani. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
Bir kere iyi olunca olmuyor yani.
Yani psikolojik bir durum sonuçta değil mi?
Şimdi saçını bir kere yani aynen öyle.
Değil mi? Evet.
Yani sonra daha rahatsız olur. Yani sizin duyduğunuz şeyler genelde değiştirme. Yani ne yapacak? Yani çıkartırsa zaten iyi olmaz.
Tabii. Aynen, kesinlikle hocam.
Anlatabiliyor muyum?
Peki hocam bu tarz operasyonlarda atıyorum biraz önce bahsettiniz ama biraz daha derinlemesine anlatırsak sevgili izleyenlerimiz açısından iz kalma durumunda daha sonra yapılan müdahaleler var mı?
Evet. Tabii. Evet.
Lazer tedaviler olsun, başka tarz uygulamalar olsun.
Anladım.
Yani tamamen hocam yani <clears throat> operasyon öncesine dönebiliyor mu o bölge?
Şimdi insan vücudunda bir cerrahi girişim oldu mu? Yani derinin ikinci katı dediğim dermisi bıçak geçti mi her halükarda iz kalır.
Hı hı.
İz kalmaz diye bir şey yok.
Evet.
Fakat bu izleri
Net bir açıklama oldu hocam.
biz plastik cerrahlar kesilerimizi kat yerlerinden, gizli yerlerden yapıyoruz.
Gizli yani.
Yani mesela çoğunlukla meme altından yapıyoruz. Memenin zaten orada siz oturduğunuzda karnınızda ya da memenin şeyinde bir çizgi olur.
Aynen, aynen.
Kat çizgisi içinde kaldığı için o çizgi kişiyi rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Ya da işte meme başında tam o renkli kısımla normal deri arasında kaldığı için ya da koltuk altında kıllı bölgede kaldığı için rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Yani çok çok az oluyor. Şeyde de küçültmede biraz daha farklı tabii.
Hı hı.
Fakat dediğim gibi benim hatta internette onunla ilgili yazım da vardır. Yani küçültmedeki izler ters T diye bir iz bütün şeyler bilir.
Hı hı.
Hastalar, bize başvuranlar o kadar çok araştırıyorlar ki artık insanlarımız çok bilinçliler. Mesela en kötü ihtimalle ters T izi kalıyor. O nedir? Birisi meme başının etrafında oluyor. Zaten meme başı o kadar büyük oluyor ki mecbur onu küçültmen gerekiyor. Zaten orada ton farkı olduğu için o rahatsız etmiyor. Hani bir hat olmuş oluyor.
Hı hı.
Alttaki yine meme üstüne oturuyor.
Hı hı.
Görünmüyor. Ortadaki çizginin üstüne de meme bası yaptığı için orası çok güzel iyileşiyor. O T'nin şey kısmı.
Hı hı. Evet.
Ama dediğim gibi yani bütün bunlar için bizim dediklerimize hastaların çok iyi dikkat etmesi lazım. Yani o erken dönemde gidip spor yapmaya kalkarsa tabii o bölgede gerilme olacaktır.
Hı hı.
İz kalitesi bozulabilir.
Deformasyon muhakkak olacaktır.
Aynen. Ya da dediğimiz işte şeylere dikkat etmezse, kremleri şunları bunları kullanmazsa o zaman izler biraz daha genişleyebilir. İşte o zaman ne yaparız? O zaman biz onları küçültebiliyoruz tekrar.
Evet.
Yani onların da çözümü var, sıkıntılı değil yani.
Evet, evet. Hocam siz bahsedince aklıma geldi.
Hı hı.
Göğüs altından dediniz, kat yerlerinden kesik. Bir de bu işin tabii ki biraz teknikleri var sanırım.
Hı.
İşte göğüs altından yerleştirme, meme ucundan, koltuk altından.
İşte evet. Evet. 3 tane, 3 ayrı bölgeden yerleştirme.
Hocam bu şey midir?
Bir de
Doktora kalmış bir tarz mıdır, bir yaklaşım mıdır veya hepsinin farklı şeyleri var mıdır? Yani sonuçları var mıdır? Ya da hastanın isteğine göre midir?
hı. Aslında hepsi doğru. <chuckles> Hepsi doğru. Şimdi Şimdi meme başından mesela yapanlar, mesela çok küçük meme başıysa yapamazsın.
Yapamazsınız. Evet.
Yani bazılarının çok küçük oluyor.
Ne olur orada hocam?
O zaman alttan koymak zorundasın, hastayı ikna etmek zorundasın. Yani iz çok kötü olur.
Hı. Çok kötü olur.
Yani ama normal bir meme başıysa koyarsın.
Hı hı.
Ama kişinin tercih meselesi bu. Ben mesela alttan tercih edenlerdenim.
Hı hı.
Çünkü meme başında bence hiçbir çizgi bir şey olmaması lazım. Yani ben pek tercih etmiyorum açık konuşayım.
Tabii mantıken
Çünkü alttakini görmüyorsun yani. Zaten orada bir kat var. Zaten çok küçük memede alt meme kıvrımı da gelişmemiş oluyor. Kıvrımı sen yapmış oluyorsun.
sağlık açısından hocam lafınızı kestim ama sağlık açısından üçünün arasında bir değerlendirme yapsanız şu daha sağlıklıdır, şu daha sağlıksızdır.
Hiçbir... Ha. En sağlıklısı aşağıdan koymam.
Sizin kullandığınız teknik, evet.
Evet, en sağlıklısı o.
Hı hı.
Çünkü meme başından koyduğunda işte doğru bir teknik uygulanmazsa mesela duyu problemi olabilir.
Hı hı.
Kanal zedelenmesi olma ihtimali daha fazla ama bazı cerrahlar o kadar alışıktır ki ona öyle koyar, hiç de bir problem yaşamaz.
Hı hı.
Yani biraz orada cerrahi tercih, hastanın tercihi, düşünce farkı falan her şey işte kişinin işte gibi her şey.
Evet, evet. Aynı noktada buluşma durumu. Evet.
Kimisi de mesela koltuk altından koymaya çok alışıktır. Çok kolay koyar. Yani hepsinin kendine göre handikapları ve şeyleri var ama bana kalırsa biraz bana kalan benim düşüncem hep aşağıdan.
Bir stildir yani, doktorun da bir stilidir. Evet.
Çünkü aşağı her şeyi kontrol edebileceğiniz bir yer.
Evet, evet. Peki hocam son olarak tabii bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz yavaş yavaş.
Hı hı.
Meme küçültme, büyütme veya dikleştirme operasyonu. Tabii ki hocam herkesin kolay kolay belki katlanamayacağı ya da korku duyduğu konulardır.
Evet.
Belki size de gelen hastalarda görüyorsunuzdur bunu muhakkak.
Tabii.
Toparlamak gerekirse sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz bu konularla ilgili?
Yani şimdi şöyle diyeyim, mesela küçük göğüs.
Hı hı.
Bence hayatınızı ertelemeyin. Yani yaptırın yani, çünkü kadın için çok önemli bir şey.
Yani.
Gerçekten çok pozitif yönde etkiliyor hayatı. Küçültme olayı ise yani kadın, yani nasıl diyeyim, kıyafet çekinen.
Çekinenler var mı hocam? Çekinenler, yani bu sıkıntıları yaşayıp da size çekinerek gelenler.
Aa, tabii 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 tabii. Ben size şey anlatayım. Mesela diyelim doğum sonrası özellikle problemlerde. Gece eşinin yanına sütyenle yatan var. Sütyeni çıkaramayan eşinin yanında var.
Evet.
Yani bir de bizim ırkımızda çok var. <laughs> Nedense bilmiyorum. Deri kalitemiz çok iyi değil. Yani mesela Avrupa'daki Halklarda daha böyle deri sıkı. Bizim dokumuz daha Orta Doğu'ya daha yakın olduğu için elastikiyet kaybı daha fazla var.
Öyle mi hocam? Güneşle alakası var mıdır? Siz daha iyi bilirsiniz.
Yok yok, genetik.
Genetik.
Genetik. Yani o yüzden bu tip şeylere erken yaşlarda da rastlıyoruz. 25-26 yaşında bir doğum yapmış, vücut mahvolmuş falan, yani meme de aynı şekilde. Yani çok sıkıntı duyuyorlar tabii kıyafet alımında özellikle. Yani küçük de büyük de. Büyük özellikle zaten yani. Düşün yani bunun için çok vakit harcaması gerekiyor. Özel sütyen getirtiyorlar şeylerden falan, toplayıcı sütyen bilmem ne falan.
Evet.
Sonra o sütyen askıları buralarda şey yapıyor, deformite yapılıyor. Yani bunlar düzelmiyor sonradan küçültsen bile burada şey oluyor. Çünkü ta 15-16 yaşından beri taşıyor. Yani o yüzden ihtiyacı olan kişiler mutlaka başvursunlar. Çünkü artık teknikler, şeyler gelişti yani daha kolay yapılabiliyor. Eskisi gibi değil. Eskiden ben biliyorum asistanımla daha uzun sürerdi. Hastanın iyileşmesi daha zor olurdu. Şimdi öyle değil yani.
Artık evet, teknoloji bombardımanıyla beraber hocam gerçekten her şey çok kolaylaştı.
Yani aynen aynen aynen. Yani ertelenmemesi gereken bir şey bence. Yani dişinizi yaptırıyorsunuz. Nasıl?
Hı hı.
Göğsünüzü de yaptırabilirsiniz. Küçültme ve çok küçük göğüsler için söylüyorum. Hani arada demin bahsettiğimiz gibi normal boyda olup büyüt, hani o ayrı.
Evet. Hı hı.
O estetiğe girer ama bizim bu konuştuklarımız insan hayatında çok etkili.
Aynen. Kesinlikle hocam. Hayat kalitesi açısından.
Ha aynen, aynen, kesinlikle.
Kesinlikle. Altını çizelim hocam o zaman.
Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet.
İlerleyen günlerde başka bir konuyla konuk etmek isteriz sizi.
<laughs> İnşallah, inşallah. Görüşmek üzere.
Tekrar teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, sağlık köşemizin sonuna geldik. Bugün sağlık köşemizde stüdyo konuğumuz plastik cerrah Sayın Defne Erkara'ydı ve kendisiyle göğüs estetiği üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Yarın yine aynı saatte Gündem Beşiktaş'la sağlık köşesiyle karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.